Kadircan nerede?
Kardeşlerim, siz benim eşimi Siret Çelebi'yi Musa Serdar Çelebi'nin hanımı olarak tanıyorsunuz. O benim liseden arkadaşımdı. Üniversiteyi beraber okuduk. Orada hem gönüldaşım hem ülkedaşım oldu. Cenab-ı Hak lütfetti, görev çıktı, biz buralara geldik. Bizim bu mücadelemize katılmış bütün kardeşlerimizin ve Avrupa'da sizlerin, hepinizin paylaştığı ortak bir hayatımız var. Bizim neslimizin hiç özel hayatı olmadı. Hele sizler, size iltifat olsun diye söyle, söylemiyorum. Bu zaten konuşma asla uzun bir konuşma olamaz. Ama sizler hem iş hayatınız oldu, gece gündüz işinizde çalıştınız. Ondan sonra o iş hayatının getirdiği yorgunlukların üstüne bir de derneklerimizi, camilerimizi yaşatmak için kurmak, oluşturmak. Bunların hepsi bakın, hepsi sizin fedakarlıklarınızla oluşmuş camilerdir, derneklerimizdir. Allah hepinizden razı olsun. Ama istemeyerek, arzu etmeyerek, yüreğimiz yanarak, bazen parçalanarak, bazen tamamen ne yazık ki unutarak evlerimizi hep ihmal ettik. Hanımların onlara hoş gelsin diye söylemediğimi bilirsiniz. Çok büyük hakları var üzerimizde. Çok büyük hakları var. Onları helalleşmeyi ben size kardeşiniz olarak hatırlatmak istiyorum. Bugüne bırakmayın. Bugüne bırakmayın. Onlardan helallik isteyin. Helal olsun dediklerinde işi kapatmayın. Her gün isteyin helallik. Çünkü çok hakları var. Onların beklediği bazen bir güler yüzü bile onlara gösteremedik biz. Teşkilat hayatının sırtımıza yüklediği sıkıntılar, gerginlikler sebebiyle hiç kimseye bir şey söylemedik. Her şeyi yuttuk, gelip evde onlara yüklendik. Dolayısıyla hakları çoktu. Evde hiç olmazsa şu saatten sonra işi buralara bırakmadan helallikleri isteyin. Rahat gidelim.
Benim eşim arkamda durdu. O benim eşim olduğu için değil. O inancı, duruşu, davası olduğu için benim için çok saygı duyduğum ve çok sevgi duyduğum bir hanımdı. Allah ondan binlerce kere razı olsun. Elhamdülillah ki Müslümanız. Elhamdülillah ki ahirete iman ediyoruz, Allah'a iman ediyoruz. İnşallah cennetinde buluşuruz diyorum. Hep birlikte Efendimizin sancağı altında buluşmak üzere Allah'a emanet olun.